Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sabah, bugün on beş yaş altı dışarıya çıkma izni var. Oğlumu gezdirdim ve dönüşte bahçeme uğradım ve şöyle bir canlı yayın başlattım. Sizlere küçük bir bahçe turu ve bahçeme neler ekili bunları göstermek istiyorum arkadaşlar. Günaydın diyorum. Daha belki de uyuyorsunuzdur. Sonra izleyecekleriniz de vardır. İyi seyirler diliyorum. Önce videoma beğeniler bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum sizlere. Bunlar zeytinlerimizin dalları yerlere kadar sarkmış. Bunlar ne olduğunu bilen var mı arkadaşlar? Hoş geldiniz. Bunlar yer fıstığı. Gördüğünüz burası tamamı yer fıstığı. Bunlar benim minicik minicik e, bak evde e, zillenmiş derler bir de, yani filizlenmiş e, soğanlar. E, bolca domatesler ve salatalıklarımız var geride. Onlara doğru gideceğim arkadaşlar. Bakın. Biberiye var burada. Sıdıka Çolak merhaba, ilk beğeni benden diyor. Teşekkür ediyorum biberiye, böğürtlen. Böğürtlenimizin ilk yılı ilk yılda bile çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Ee, gördüğünüz gibi çok güzel, ekşi bir böğürtlen değil, harika bir tadı var. Oldukça oldukça küçük erenimize kopartıyoruz. Ee, kabuktan patates dikmiştim. Videosunu izleyen arkadaşlar bilir. Onları buraya geçirdim. Geçirirken minik minik diplerinde de patatesleri vardı ama buraya geçirdim. Bunlar saksıda e, dikmiş olduğum e, fasulye. Şu görmüş olduklarınız şekerli patates. Kimisi de pancar diyor. Kolay gelsin diyen arkadaşlarımız var. Hoş geldiniz. Büşra gelmiş. Birçok arkadaşımız. Lule, Bahçedeki Yıldızlar. Teşekkür ediyorum. Canan Aksu, Nilgün ablamız. Günaydınlar, iyisinizdir inşallah. Bugün biz erkenciyiz biraz. E, şeker pancarı bunlar. E, çok hızlı büyüyor. Ve bu burada birazcık boş alan var. Bunlar dalından kırıp kırıp e, dikebiliyoruz. Bu geliştikten sonra daldan çoğalıyor şeker pancarı. Hemen apartmanımızın yan tarafı, yani bahçe komşumuzun çitten diğer tarafı apartman bahçesi burası. Şöyle bir göstereyim. E, on bir kişiyiz. Herkesin yeri var böyle azar azar. Herkes dikebildiğini dikiyor burada. Bizim gördüğünüz beyaz lutumuz. Ay, olgunlaşmış. Yemedim demin en yakındakini size göstereyim diye ama döküldü. Çilek. Şöyle bir geçeyim.
Domateslerimiz çok şükür demiş Nilgün ablamız. Çiçeklerimi en son oradan bir tur dolanacağım yine. Domates fidelerimiz. Burada iki çeşit domates var. Bir sırık domates, bir de ankon yerde e, şey olan e, kalan domatesler. Bakın bolca çiçekli sırık domates bunlar. Sırık domatesin e, verimli olması için demin sabah ben kırdım. Bakın şurada görebilirsiniz. Böyle uzayan, içten veren sürgünlerini, şunları e, kırın. Zaten kendisi e, domatesi yaprak dibinden değil bir üstten hemen veriyor. Alttakileri bu şekilde biraz temizleyin. Domatesini verdikten sonra alttan temizliyoruz. Daha sağlıklı oluyor, daha verimli oluyor. Bakın hemen tepeden çiçekli, hemen yine çiçeği var. Ee, daha verimli olacak. Yani bir kökten bakın beş altı tane burada, burada var. Hemen var. Aralardan kırın. Dün akşam değil, önceki akşam sulamıştık. Evet, bahçeyi. Şöyle bir geçelim. Çiçeklere en son tek tek döneceğim. Biberimiz çok fazla yok. Dikmedik ama yine de var. Henüz yeni gelişiyorlar. E, dokunduğun zaman bile domatesin o çalısının kokusu benim çok hoşuma gidiyor dokunduğunda. Mis gibi domates gibi kokuyor. Bunlar patlıcanlarımız. Onlar da minik minik çiçekteler. Salatalık demin koparttım. Oğlanı eve yolladım. E, gönlünü etmek için. E, koparttım, eline verdim. Öyle gönderdim. Salatalıklarımız. Küçük küçük de olsa yine. Bakın burada var yine. Minik minik döküyorlar. Oldukça küçük küçük de olsa var kendilerinde. Bu ilkleri bekletmeyin. Tepesinde koparırsanız yine bunu değil de öndekileri büyütmeye başlayacak. Bu şekilde şekil bozukluğu olabilir ilk verdiğinde. Bakın minik fasulyelere. Boyları minicik. Ama fasulye vermiş. Şöyle asmaya geçelim ve güller. Asmamız var burada. Yaprağını topluyorum bunun genelde. Ama bu yıl çok toplamamaktan yanlıyım. Çünkü yaprağını e, toplayınca açıkta kalıyor asmalar, üzümler yanıyor ve üzüm vermiyor. Sağlıklı olmuyor üzümleri. O nedenle bu defa e, salkımların olduğu dalların yaprağını bu yıl e, çok toplamıyorum. Ama yine de dayanamayıp bahçeye geldikçe yaprak toplayıp gidip sarma sarıyorum.
Çuvaldakiler de yanmış hayvan gübresi. Ee, ilk önce bir vermiştik toprağa. Şimdi vermiyoruz tekrar. Yukarıdan üst apartmandan atılmış bir bardak var bahçemize. Bu da ceviz. Kabuktan yetiş, pardon. Cevizden yetiştirmiş olduğum bir ceviz bu. Yaklaşık bir buçuk yıllık. Bir buçuk yılda bu kadar gelişti. E, şu an saksıda. Sizler de saksıda bu şekilde ceviz yetiştirebilirsiniz. İleride tabii ki bahçenize dikmek mecburiyetindesiniz. Bahçede yetişir. Bakın minik minik kaktüsler duvar dibinde kalmışlar. Telgraf, tüylü telgraf, kara sevda. Hmm, şunu, şunun adını unuttum. Zencefil, Hüsnü Yusuf. Bakın çiçek açmış. Hüsnü Yusuf. Çok güzel bunun e, rengi. Karanfile benzetebilirsiniz ama buna Hüsnü Yusuf diyorlar arkadaşlar. Çelikten üretmiş olduğum güllerim. Bakın. Çiçekteler. Bunları ben çelikten üretmiştim. Balkonumda yetiştirmiştim. Videoları var. Onlardan birkaçı yine bunlar. Çiçekleri. E, farklılar saksıda, her biri farklı. O nedenle renkleri de farklı. Çilekler, çiçekler, biber fidesi, ipek çiçeği, bahçede kalmış olan kalonşolar, buz çiçeği, beyaz sardunya var orada. Yine böyle devam edip gidiyor arkadaşlar. Kaktüs var. Arada aloe vera var. Daha ileride yine var. Aloe veralar var. Mehmet Efe kolay gelsin, bereketli olsun diyor. Teşekkür ediyorum. Aydın Mehmetov bereketli olsun, işiniz avant olsun demiş. Teşekkür ediyorum. Selma Durgut bereketli olsun. Domates ve salatalıktan saksılara ektim, verim alırım inşallah. Bakalım olur mu size, e, sizce de diyor. Olur. Yerdeki kadar olmasa da oluyor. Nilgün ablamız çok şükür ki diyor. Elhamdülillah iyiyim diyor. Soğuk var. Bizde yine o bura çok sıcak. Burada ben iyice bir yandım sıcaktan. Yani direkt bir artık bir eve gölgeye gitmek istiyorum. Bizde bayağı bir sıcak bugün Antalya. Bakın bu saksıda olur mu diyenler saksıda, hatta tohumdan saksıda yetişmiş olan bu biber fidesi. Yani saksıda yetişebiliyor. Yani yerdeki yerdeki hazır almış, alınmış olan bir biber fidesi çiçekli.
Bunlar hazır alınmış. Burada tohumdan yetişmiş olan biber fidesi. Gayet güzel oluyorlar. Yeter ki birazcık daha hızlı kurur. Fazla sulamanız gerekiyor. Olur. Biber çok suyu sevmez zaten. E, biber fidesi yetiştirirken de fazla sularsanız e, hemen sararmalar başlar. E, patlıcan salatalık suyu çok sever. Domates de sever ama biber fazla suyu sevmez. Ama toprak kurudukça da sulamak gerekir. Bakın şu an halen suya daha ihtiyacı yok. Evet, küçücük şöyle bir kısacık size bir bahçe turu yaptırmış oldum sabahtan. İleride karanfilim var, onu da göstereyim sizlere arkadaşlar. Kalkalım buradan. Şöyle bir geçeyim. Bakın, budamış olduğum bir kalonşo. Daha önce budamıştım. Budama videosunu sizlere paylaşmıştım arkadaşlar. Yani daha önce kalonşo budama videom var. Bakın, budamanın faydalı ya da zararlı olduğunu burada görebiliyorsunuz. Bunu daha erken budamıştım. Ee, şu an e, videoda budadıklarım bu derecede değiller. Nasıl yeni sürgünleri var tepede? Taze sürgünler, taze dallar. Ne oldu benim kalonşom? Gençleşmiş oldu. Gayet de güzel oldu. Bakın. Taze sürgünler geliyor. Harika. Şuradaki karanfilimi de görmek istersiniz inşallah. Bir bakalım. Bakın. Burada yine bahçede bodur. Rengi çok güzel. Bir çiçeği de olsa çiçek vermiş bir karanfilim var burada da. Evet, iyi seyirler diliyorum sizlere arkadaşlar. Bahçe turumuz bu kadar kısacık, size bir günaydın deyip hatırınızı sormak istedim. Emeğinize sağlık, çok güzeller demiş Sema Aydın. Şahin Kömürcü maşallah emeğinize sağlık diyor. Teşekkür ediyorum. Remziye Can Ölmez kolay gelsin, bereketli olsun demiş. Teşekkür ediyorum. Selma Turgut'u okumuştum. Eh, Ulviye Ofarova Azerbaycan'dan gelmiş. Ben Azerbaycan'dan bakıyorum maşallah demiş. Teşekkür ediyorum. Azerbaycan'a da selamlarımı gönderiyorum. Bunları bu yıl burada geçirsinler. Bunları ben e, saksıya alacağım arkadaşlar. Pardon. E, bahçenin bir köşesine dikeceğim. Yerde daha sağlıklı olacak çilek. Kelebeğimiz de uçuşuyor. İyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Evet, bu sabah da bahçemizden güzel bir bahçe turu attık. Sağlıklı günler, mutlu günler dilerim. Aleyküm selam, hayırlı olsun diyor. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.